Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte %100 Türk yapımı bir oyun oynayacağız. İsmi Zombie Chef arkadaşlar. Ve bu oyun bir Türk tarafından ya da birkaç Türk tarafından yapılmış, bilmiyorum tam olarak. Yani Türk yapımı olduğunu biliyorum ve %100 Türk yapımı olduğunu biliyorum. Şöyle bir başlayalım oyuna arkadaşlar. Evet, detaylar güzel bu arada. Oo, bak o detayı sevdim. Bu detay güzelmiş. Bu detay güzelmiş arkadaşlar. Bu bizim ailemiz sanırım. Oha, saate bak. Saat neden o kadar hızlı gidiyor? Enteresan. Bu bizim ailemiz. Evet. Şu karımız, şunlar da çocuklarımız. Okey, şu detayı sevdim. Atam atam. Evet, erkekler anladı. Kızlar bu ne? <laughs> Bu ne diyor? Şu silah. Silah mı bu? Evet. Aldık. Ne diyor? Kapıyı aç. Bu bayrak. Şunları açamıyoruz mu? Açılmıyor. Şu çekmeceye bir bakalım ya. Açılmıyor. Eğilme yok mu oyunda? CTRL'de eğilmiyor. C ile zoom atıyor arkadaşlar. Ve kapıyı açalım, yüzümüze açıldı ama. Ne yapacağım? Nişan al, zombi öldür. Ne oluyor oğlum? Bir anda geldi. Kapıyı kapat. Ben bu silahı nasıl bırakacağım? Ya bıraktım. Kapattım. Kapıyı güvence almak için kilit tak. Burada mı? Bu. Tamam. Aldım. Neyle takacağım? Ha, tamam. Zombi al, kancalar az. Şu silahı bir alalım arkadaşlar. Buraya mı gideceğim? Buradan mı gideceğim? Evet, buradan gideceğim sanırım. Tamam, şimdi. Şu silah bir şurada kalsın. Şunu bir alalım arkadaşlar. Oğlum bana öyle niye bakıyorsun ki sen? Bak aklım gitti. Bunu böyle asacağız sanırım arkadaşlar. Evet. Astık. Acaba bunu YouTube'da <laughs> yayınlayabilecek miyim bilmiyorum ama umarım yayınlayabilirim. Ne diyor? Uzuvları parçala. Satırla. Tamam. Böyle mi? Fırlattı oğlum bu. Ha, eyle. Tamam. Dalları kesmeniz gerekiyor. Dur şunu bir asalım. Zombi parçalama büyütme makinesi at. Tamam. Buraya mı atacağım? Attım. Okey. Şunu da al. Yolla. Al bunu. Oğlum niye bana öyle bakıyorsun? Bana öyle bakma. Anlayacaklar. Şunları bir seri seri alalım arkadaşlar, şunları hemen. Hepsini. Lan nereye gittin oğlum? Gel buraya. Oo bak gitmiyor. Hadi. Lan oğlum atamadım. Vallahi atamadım. Heh. Okey. Ekmek gördüm ben orada bir tane koşarken. Bu ne? Ekmek harbiden ekmekmiş.
Ne yapacağız acaba o ekmeği? Biz şefiz galiba arkadaşlar. Bilmiyorum. Zombilere bir şey hazırlayacağız galiba. Ya da biz mi? İnsanlara mı hazırlayacağız? Bilmiyorum. Ne lan? Ya atsana şunu şunun içine. Heh. Şu ne? Şurada bir parça var. O ne oğlum? Kalp mi bu? Lan kalp. Kepengi aç. Burası mı? Açtım. Ne oldu şimdi? Aha biri geliyor. Vuracağız mı bunu? Zombi ile etkileşim kur. Bizim silah nerede bu arada? Bir saniye arkadaşlar. Ha burada. Şu silahı bir alalım yanımıza. Bizim yanımızda dursun bu. Şurada dursun hatta. Evet. Tamam Bora. Köfte sandviç geliyor yakında. Gömçüreceksin. Karın ağrısı. Şimdi köfte sandviç lazım. Okey. Hazırlık. Malzemeler köfte. Ne diyor? Tarifler. Kıymayı köfte haline getir. Nasıl getireceğim? Böyle mi? Yo. Bu mu? Buradan. Bunu yapamazsın. Buradan. Hayır. Bunun içine mi atacağız? Yo. Bu. Olmuyor. Yıkacağız mı önce? Kıymayı köfte çevir. E. E. E'ye basıyorum yine olmuyor. Ne yapacağım oğlum? He, tamam. Şeyde basacağız. Ha pişiyor şu an. Tamam okey. Okey pişiyor arkadaşlar şu an. Köfteyi barbeküde pişir. Tamam bunların süreleri var. Evet bu süre dolduğunda pişmiş olacak sanırım. Tamam güzel. Saniye sayıyor. Ne olacak acaba o saniye bitince? Burası niye kan? Pişti mi? Pişti sanırım. Al bunları. Tamam bir tane köfte yere düştü ama olsun. Ne yapacağız? Ekmeği aç. Eyle. Ha açtım. Tamam. 3 tane köfte koyuyorum arkadaşlar. Pişmiş köfteleri şöyle koydum. Ekmeği kapat. Kapattım. Dur açma. Kapat. Tamam. Bunu üstüne tost makinesine koy ve bastır. Tamam. 52 saniyemiz kaldı. E ha bir daha mı E'ye basacağım? Tamam bastım. Ne oldu şimdi? Zombi siparişi teslim et. Ha böyle. Al bakalım. Bora. Bora'ydı galiba ismi. Afiyet olsun. Afiyet olsun aslanım benim, afiyet olsun. 400 dolar oha. <laughs> 3 köfte bir ekmek nasıl 400 dolar yapıyor lan? O neydi oğlum? Allah iyi siktik. Harbiden güzel geçirdik adama. Marketten bir eşya al. Markete mi gideceğiz? Buradan mı? Ha buradan. Şimdi oğlum ha pahalıymış lan oyun. Ekmek nasıl 50 dolar yapabilir? Bir tane mi alsak? Bir. Tamam bir tane bunu alırız. Çift namlu. Oha kitli bunlar. Bunlar ne böyle?
Tava. Bear trap. Ayı kilidi. Ayı kapanı pardon. Bıçak, satır, kilit. Çekiç. Oğlum çok pahalı. Aa, bunu aldıktan sonra bir de mermisi de var bunun. Eoka ne lan? 5000 bağırsak falan filan. Bunlar ne oğlum böyle? Çok pahalı bunlar. Ekmek alalım arkadaşlar şöyle o zaman bütün paraya ya. 4 tane ekmek alsam ne olur? Nereden alacağız? Al. Nereden alacağım? Tamam, al bunu. Almak istiyorum. Kapat. Aldım mı? Eyle mi alacağım? Neyle alacağım lan? Bakiye. Oha, bende kaç bakiye var? Sipariş ücreti 400. Şey 200 diyor. 50. Ben bunu nasıl alacağım arkadaşlar? Ha, buradakileri mi? 17 tane ekmek diyor bana. 17 ekmek. Tamam. 2 beyin. 2 beyin. 2. Ya yazsana şuraya bir 2. 2 yazmıyor. 2. Arkadaşlar ha buradan yazıyormuş. Tamam. 2 beyin. 15 kıyma. 15 kıyma. 12 mermi. Mermi. 12 mermi aldım. Bir tane de ilk yardım. Tamam, aldım. Git uyu. Okey. Sipariş sabah kapında. Tamam. Evet. Burada uyuyalım arkadaşlar. Uyuduk. Güzel. Güzel. Her gün böyle kalkıyoruz galiba. <laughs> Ellerimize bakarak uyanıyoruz. Niye? Yendim mi? Hayatta mıyım diye mi uyanacağız her gün? Oha, aldım. Elime aldım. At onu iyi. Dur şimdi. Tabii elimizi yüzümüzü yıkayalım. Çıp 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 çıp. Tamam. Güzel. Duşakabin de var orada. Oha. Gelmiş ekmekler gelmiş arkadaşlar. Bunlar ne böyle? Bekle. Dayıcım bekle ya. Bekle biraz. Dur şunu al. Şöyle bir şuraya bir koysak. Ya hayır. Şöyle koymak istiyorum ya. Şöyle nasıl koyacağım ben bunu buraya? Koyamıyorum sanırım. Neyse. Sen şurada bir kal. Tamam, şu ekmekleri şöyle bir atalım. Kanka seni vuracağım ya ben. Galiba. Şöyle al şu ekmeği de. Şöyle at. Tamam şimdi. Bizim kıymalar nerede? Şurada. Bol bol bir köfte yapalım arkadaşlar şöyle. Şunları şöyle bir atalım. Bizim silahımız nerede bu arada?
Mermiyi al. Silah nerede bizim? Oğlum silahımız yok. Ha şurada. Tamam. Sen. Senin bir siparişini alayım. Bunu bırak. Ne istiyorsun? Oğlum. Aha! Saldırıyor lan. Niye saldırıyor bu? Aa vuramadım dur. Nişan al. Vur. Vur. Vur artık. Tek yemedi. Kapıyı kırıyor. Oğlum kapıyı kırıyor. Öldür lan şunu. Lan öldüremiyorum. Hah öldü. Tamam. İsmail al köfte ve ekmek. <laughs> Git İsmail güçlenmek için köfte sandviç yok. İsmail'e bir köfte verek ya. Yaktık mı biz bunları? Umarım yakmamışızdır ya. Vallahi yandı galiba bunlar. Bakayım. Lan bir dur. Yandı bunlar ya. Bak yandı bunlar. Yandı. Vallahi yaktık. Al. Al bunu da. Dur. Al bunu da. Al bunu da. Üstüne otur. Şimdi nereden yapacağız bunu? Şuradan. Bunu atalım. Yapalım arkadaşlar ben bir köfteyi. Şunu 9 saniyesi kaldı. Benim onu vurmam lazım. Mecbur vurmam lazım yoksa gelecek kapıyı şey yapacak. Tamam bırak şu silahı. Tamam öğreniyoruz arkadaşlar. Öğreniyoruz oyunu. Sıkıntı yok. Şimdi bunlar pişsin. Direkt buna 80 saniyesi var. Ona vereceğim. Al bakayım. Al. 2. Al şunu da 3. Tamam. Şunu da şöyle atalım. Bunu bir kapat. Al. Lan dur. Kapat. Al lan. Bak küfredeceğim. Al şunu. At. Kapat bunu. Bastır. Bastır. Bastırsan oğlum. İşleniyor diyor. Ne işleniyor? Tamam. Al şu ekmeği. Al bakayım dostum. Sen ye. Ye git buradan. Ye git buradan. 400 dolar. Güzel güzel. İyi para. Diğer şey nerede bizim? Burada. Bunu al. Şunu bir köfte yapalım. Şunları atalım ya dışarı. Bu dışarı atamıyoruz bunları. Nereye atacağız bunları? Ana nereye gitti lan? Şurada bir köşede kalsın bunlar. Kokusu belki cezbeder arkadaşlar. Bunların kokuları belki daha fazla müşteri getirir bize de. Bunlar pişti mi? Pişmedi. Şu ekmeği şöyle aç. Şimdi şöyle 1, 2, 3. Tamam. Sen açıl. Tamam şimdi. Dur oğlum niye öyle bir şey yaptım ben? Şunu al. Tamam şunları al. Okey bunları bir kapat. Bunu koy. Şunu al. Bunu da koy. Kapat şunu. Okey. İkili ikili arkadaşlar. Hızlandık hızlandık. Güzel. Bunu, şu kasayı şöyle atsak. Tamam.
Şöyle koyalım. Okey. Şimdi ekmekleri bir koyalım. 30 saniyesi var o arkadaşın. Şu 30 saniyesi olan arkadaşı bir gönderelim arkadaşlar. Al git. Şimdi şu bir şurada beklesin. Şunu aç, şunu aç. Var mı bizde kıyma, kıyma, kıyma? Kıymamız bitmiş. Oğlum kıymamız bitmiş. Nerede bizim kıymalar? Bu mu? Bu ne? Ne oluyor lan? Oha, kutu nereye girdi? Bunu nasıl açacağım? Bıçakla mı açıyoruz bunu? Buradan. E ile mi açacağım? He tamam. E ile açıyormuşuz arkadaşlar. Bunu aldık. Attık. Bunu aldık. Attık. Tamam bekle. Bekle dayı, daha 50 saniyen var senin. Bekle. Şimdi. Şunu şöyle atalım. Şöyle. Bir tane daha ekmek alalım. Tamam. Onu da şöyle atalım. Açalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam. Ben sevdim abi oyunu. Sevdim sevdim. Oyun güzel. Hoşuma gitti. Bunlar pişmiş. Atalım hemen. Tamam. Kapat. Sen gel. Şöyle 3 tane buna. Kapat. Şöyle 2 tane buna. Oğlum çabuk yanıyor lan bunlar. Şunları bir at. Şöyle 1, 2, kapat. Şunu al. 10 saniye. Al. Afiyet olsun kardeş. Afiyet bal şeker olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu bir yak. Lan dur. Yanlış lan dur. Heh. Şunu bir at şöyle. Heh. Tamam. Bunlar oldu mu? Bunlar oldu. Şimdi şunun bir tanesini şöyle atalım. Hatta ikisini de atalım arkadaşlar. Şuradan bir ekmek alalım. Şöyle şuraya attım, açtım bunu. Şöyle bir düzelttim. Hatta şöyle yaptım. Lan oğlum kasayı alma. Heh. Şöyle atalım. Bunu da açalım. Şöyle ayarladık. Tamam şimdi. Olmuş ha. Oha çok hızlı oluyor bu köfteler. Şunu bir kapat. Ana ne oldu bu da? 40 saniyesi var. Güzel daha var. Ananı avradını. Ya yine yaktık köfteleri yaktık. Vallahi yaktık ya. Arkadaşlar köfteleri yaktık ya. Sürekli köfte yakıyorum ben. Şunu al. Al dayıcım sen bir git buradan. Allah Allah. Yaktık bütün köfteyi. O zaman tek tek yapacağım ya. Şunu kapat. Bunda kaç tane var? 2 mi? Hepsinde 2 var. Tamam. Şurada bir ekmeğimiz var. Bu amca da zaten aynı şeyi istiyor. Bunların hepsi aynı şeyi istiyor. Aha buradan alabiliyorum. O zaman bunu şöyle bir asarız arkadaşlar. Tamam bunu bir at. Nerede oğlum kol? Kol nerede lan?
Kol nerede oğlum? Almadık biz onu. Heh. Geçmiyor mu? Aa, kapıdan geçmiyor. Kapıyı mı açmam lazım? Ah, aldım. Atamıyorum bunu böyle. Asacağız. Tamam. Kaç saniyen var senin? 33. Tamam, daha var. Ya bunları da mı yaktım? Oğlum unutuyorum ya. Yemin ederim unutuyorum ya. Oo, yemin ederim bende şef falan olmaz arkadaşlar. Oğlum ekmeğimiz ha varmış, tamam. Al ye. Allah Allah. Köfteyi bekleyeceğim bu sefer. Vallahi bekleyeceğim, billahi bekleyeceğim bu sefer ya. Böyle bir şey olamaz. Şurada var mı? Bunu alabiliyoruz mu? Alamıyorum. Niye alamıyorum? Şunu alabiliyoruz mu? Geçmiyor galiba arkadaşlar bu kapıdan. Bunlar kapıdan geçmiyor sanırım. Açabiliyoruz mu bu kapıyı? Kapı açılmıyor öyle. Buradan alamıyoruz. 64 saniyesi var, güzel. Aha bak yakıyorduk yine ha. Vallahi yine yakıyordum. Harbiden yakıyordum yine. Şu 4 tane olsun. Şu 4 tane olsun. Tamam, kapat bunları. Kapat bunları. Lan kapat. Al şunu. At şöyle. Al şunu. At şöyle. Al şunu. At şöyle. Kapat şunu. Heh. Hadi bakalım. 42 saniye, güzel. Lan kasayı değil. Şunu al. Şöyle at. Aç bunu. Şunu al. At aç. Şunu al. At aç. Okey. Okey, güzeliz. Şimdi. Sen al bakayım. Ye bakayım. Bunları şöyle atalım arkadaşlar. Tamam. Bundan da 400 aldık. Bu son galiba. Ama ben şuraya biraz dizmek istiyorum ya. Şuraya şöyle çıtırından bir yapalım. Bu ne yapıyor? Bu ne yapacak? Bir şey yapmıyor galiba bu. Duruyor öyle. Şuraya bir tane at. Hatta şöyle yapacağım. Şunu da at. Tamam. Bunlar bir pişsin. Dayıcım bir sus ya. Çok bağırıyorsun be oğlum. Ne olmuş sana ya böyle? O kafa ne oğlum? Pişti mi? Pişir. Hadi. Tamam. Şimdi hemen şöyle çıt çıt al bunları. Şöyle al bunları. Al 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 al. Al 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 al.
Tamam. Hepsinde üçer tane oldu mu? Oğlum şu köfteyi şöyle at. Tamam, şunu şöyle at. Bir tane mi eksik? Hepsinde şu ikisinde 3 var da. Şunda bir tane eksik kaldı. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir atalım bunları arkadaşlar. Kapat. 25 saniye ver buna ya artık. Al. Bunu çöpe mi atacağım? Nerede çöp? Dışarı atabiliyor muyum? Atamıyorum. Bunu nereye atacağım? Burada çöp var mı? Yok. Burada çöp yok. Nereye atacağız oğlum? Burada da yok. Benim odada mı? Burada da yok. Çöp nerede arkadaşlar ya? Burada çöp yok. Neyse kalsın bakayım şurada. Belki bir işimize yarar. Aa, bir tane daha mı geldi? Al bakayım. Yanlış tarif mi? Nasıl yanlış tarif ya? Ne istiyor ki o? Ne istiyorsun dayı sen? Eray senin bekleme. Beklemem şimdi istiyorum. Ne istiyorsun oğlum? 4x köfte, bir beyin, bir bread. Tamam, bunu alacağız. Ne yapacağız? Bu ne oğlum? Beyni böyle mi açacağız? Tamam. Bread. Bread ne oğlum? Köfte. 4 tane köfte istiyor. İyi de bende köfte var mı? Şu ekmeğin arasında var. Bir de şunların arasında var da bunlar hazır zaten. Bu ne? Ha tamam. 4 tane köfte. Tamam, bunu ne yapacağız? Bıçağı, beyni bıçağa sür. Tamam. Bıçağı ekmeğe sür. Tamam. Köfteleri ekmeğin içine koy. Tamam. Okey. Şu köfteleri al şuradan. Şöyle keçe. Tamam. Kapat. E oldu mu şimdi? Bekle dayı, 17 saniyem var. Bekle daha. Tamam, aç şunu. Al bakayım. Umarım doğrudur. Aldı. Aldı aldı. Yaptık. Tamam. Oha, 900 verdi. Güzel. Güzel. 900 dolar iyidir. Arkadaşlar burası bayağı bir karıştı yalnız ya. Burada beyinler, ekmekler, bıçaklar her yer her yerde ya. Şu beyni şöyle alalım. Nereye koyalım biliyor musunuz? Şuraya koyalım. Tamam mı? Şu köfteleri de şu ekmeği alayım ben buradan. Şöyle şuraya atayım içine. Şunları koyalım. Tamam, şu ekmeği kapı çalıyor lan. Oluyor oğlum. Ha, silah ateşliyorlarmış. Şu kasayı da alalım şöyle ekmekleri. Şöyle şuraya bir koyalım. Şu Şunu şöyle atayım. Şunu şöyle. Tamam. Şunu da şöyle atayım. Okey. Şu an 3 tane ekmeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle biraz daha hazırlamak istiyorum. Yani önce şöyle bir yapayım. Tamam. Bu da tamam. Tamam. Son 3 tane ekmek var. Şunu bir köfte yapalım. Hatta şuradan şunu da alalım. Şununla bir köfte yapalım. Tamam. Önce bunlar pişecek. Bunları alacağız. Okey. Piş hadi. Oğlum burada ekmek var. Bu ekmek nereden geldi? Tamam, pişmiş bunlar. Hemen şöyle bir 1, 2, 3. Alsan oğlum, yanacak şimdi. 1, 2, 3, 1. Şu da 2. Aa, şunu şöyle atalım. Tamam, bunları kapatalım arkadaşlar. Aha, köfteler düştü oğlum. Tamam, kapat şunu. Okey. Açma açma, kapat. Heh. Şimdi şunları şöyle bir dizelim arkadaşlar. Tamam, kapat bakayım bunu. Markette eşya al. Alacağım bir saniye. Alacağım bir saniye beklersen. Tamam. Bu da tamam. Dur, bu yanlış oldu. Lan. Heh, tamam. Aç şunu. Al bunu. Şöyle. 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 Tamam. Şimdi arkadaşlar yalnız bir şey diyeyim mi size? Bak. 6 tane şu an siparişimiz hazır. Tamam mı? Bunları burada bir bekletelim. Umarım bozulmuyordur. Yani bozulacak bir şey yok ama. Ya bozuk da olsa ne bileyim. Zombi sonuçta bunlar. Yer herhalde. Yer diye tahmin ediyorum. Şunları şöyle bir iktiremiyorum. İçinden geçiyorum. Neyse, gidelim markete. Ne istiyor bizden? Bu ne bu arada? Buna da bir bakalım. Bunu da atalım şöyle. Bu neymiş? Beyin. Tamam, olur. Dayıcım ne alacağız şimdi? Ne istiyorsun? 15 ekmek. Tamam. Şöyle bir 15 ekmek alalım. 2 beyin. Tamam. 15 kıyma. 15 kıyma. O kadar paramız var mı ya bizim? Oha, o kadar oldu mu? 3 bağırsak. 3 bağırsak aldım. Tamam. Git uyu, sipariş sabah kapında. Tamam. Okey. Uyuyalım. Evet. Kanlı ay. Kanlı ay diyor arkadaşlar, bakın. Güzel bir şeyler olabilir. Ama bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Zombie Chef Demo %100 Türk oyunu bir oyun ve bölüm 1. Sonuna geldik. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Abone değilseniz de bir abone olursanız çok tatlı olur. Seviyorum hepinizi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.